Astroloji hayatın sürprizlerini bozmaz. Daha rahat anlamamızı sağlar. Astroloji olasılıkları söyler, uygulaması bize düşer.
iki bin yirmi üçün Mayıs'ında ikizleri neler bekliyor?
Önemli bir süreç sevgili ikizler. Şimdi Venüs'ün ikizlerdeki etkisi bir yerde bir kısmı güzelleşti. Küçük küçük hediyeler aldı. yirmi dört, yirmi beş, yirmi altı Nisan'daki etkiler, Ay Venüs kavuşumları, yirmi Nisan'da Aldebaran üzerinden gelen Venüs bir kısım e, İkizler Burcu'nu daha keyifli, daha hayattan keyif alabilecek, daha neşeli bir pozisyona getirdi. Kazançları artacak. Yani ayın ikisinden itibaren Venüs'ün de desteğiyle beraber mali kazançlarında bir artış olacak. Şimdi mali kazançlarındaki artış var ama bir taraftan da Mars'ın etkisiyle harcamalar var da fiziksel olarak kendilerini daha güzel hissedecekleri, çok fazla seyahat edecekleri, yolculuk yapacakları ki ediyorlar zaten. Seyahatler ediyorlar, yolculuklar yapıyorlar, iletişim güçleri arttı ve yazıyorlar, çiziyorlar. İşte internetten bazıları teklifler alıyorlar, Instagram'ı patlattılar, ateş gibi pek bir kısmı. Bunlar iyi gidecek. Ama tabii ki genel olarak baktığımız işte bir kısmı online e, web sayfası kurmuş olabilir, işleri iyi gidiyor olabilir, mücadele ediyor olabilirler. Ama beş Mayıs'la beraber ki bir Mayıs'ta başlayacak etki ve arkasından on dokuz Mayıs'la beraber Jüpiter'in de Boğa burcuna gelmesiyle beraber bir iç hesaplaşma süreci başlayacak. on yedi Mayıs'tan sonra bir iç hesaplaşma ama ilk etkiyi bir Mayıs'ta görecekler. beş Mayıs'taki kuvvetli ay tutulması bilinçaltı kodlarını değiştirecek. Bakış açıları, algı biçimleri, analizleri, yaşam görüşleri. Şimdi ay tutulmaları e, ciddi e, duygu değişimlerine sebebiyet verdiği için zihinsel kod değişimlerine de sebebiyet veriyor bu. Zihinsel kod değişimleri e, duygusal kod değişimlerine sebebiyet verirken o zihinsel kod değişimleri duygusal kod değişimleriyle beraber idrak seviyeleri, anlayış seviyeleri, hayat görüşleri, bakış açılarında ciddi bir değişim, ciddi bir farklılaşma olacak. E şimdi bunlar nerelere sebebiyet veriyor? İşte ruhsal evde, yani yeni bir ruh haliyle karşılaşacaksın ama Zubanelganobi olduğu için başta biraz bir depresif hissedecekler kendilerine ama çözümcü bir ruh hali dediğimiz bir ruh hali bu. Neden çözümcü bir ruh hali? Yani kendilerini fark edebilmek, kendilerini anlayabilmek. E bir de bunun yanında birlikte çalıştıkları kişiler, birlikte oldukları insanlarla ilgili değişimler başlayacak. Birlikte çalıştıkları bir kişi işi bırakabilir, bir kadın bilhassa. Ve işte yeni bir çalışan bulabilirler. Birlikte çalıştıkları kişiyle ilgili konuları daha daha fazlasıyla gündeme getirirler gibi gibi olaylara sebebiyet veriyor. Aslında bunlar kötü değil ama şimdi eğer duygusal bir sorunu varsa, Merkür yeterince güçlü değilse ikizlerde, o zaman bir doktordan yardım alması gerekebilir. Yani bir depresyon başlangıcı etkisi yaratabilir. Çünkü çevresinde çok güvendiği bir kadından veya işte e, Kadınsı bir erkekten e, bir darbe alabilir. Duygu karışıklığı yaşayabilir. Almış olduğu o darbe, duygu karışıklığıyla beraber, çünkü ikizler de çift kutuplu bir burç. Dualite burcu. E, dualite burcu olduğu için de zihin tuhaf çalışabiliyor. Kafa karışabiliyor. E, o zaman ben nerede doğru yapıyorum, nerede hata yapıyorum şeklinde o ikilemler içinde e, kendisini depresyona sokabilir. Sevgili ikizler, depresyon grili güzel bir kadına benzer. Jung'un derim, e, terimiyle. Gelsin, otur sen onunla bir kahve iç. Bir sohbet et. De, depresyona git deme. Depresyonun sebebini fark et. Nerede sorun var? Çok mu düşünüyorsun? Fark ederken bazı sıkıntıların mı var? Mali sıkıntıların mı var? Muhtemelen kadın erkek ilişkileri ve duygusal sorunların var. Bir kısım ikizler burcu çocuk sahibi oldu. Bir kısım ikizler burcu işte evlenecek önümüzdeki yıl. Bir kısmı yeniden aşık oldu e, eski sevgilileriyle. Nereye gideceğini bilmediği bir güvensizlik duygusu içinde. E, Merkür de tam doğru düzgün çalışmıyor ki bugünlerde. Hep retro, hep retro, hep retro.
Doğru.
on yedi Mayıs'a kadar bu devam ediyor. on dokuz Mayıs'tan itibaren bununla ilgili bazı çözümler de bulabilecektir. Sevgiler.